Arkadaşlar merhaba. Umarım her şey yolundadır. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar MMXM Market Maker Model. Şimdi buradaki X arkadaşlar ya buy ya buy ya da sell oluyor. Yani X demesinin sebebi bu modelin hem buy modeli var hem de sell modeli var. Birbiriyle simetrik arkadaşlar. Buy modelinin tam tersi flip yaptığınızda, çevirdiğinizde sell modeli oluyor. Yani o yüzden MMXM modeli denmiş. Şimdi arkadaşlar isterseniz önce size bir video dinleteyim. Bu ICT'nin kendi sesinden İngilizce olacak ama ben bunu size tek yani ayrıyetten açıklayacağım ne dediğini orada. Bununla alakalı bir video çekmiştim. MMXM modeli örneği verirken ve yine ICT'nin konuşmasını vermiştim ama bu hem MMXM'e özel bir video olduğu için hem de çok önemli bir konuşma olduğu için sizlere bir kez daha dinlettirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoyu başka bir YouTuber'ın sayfasından aldım ama kendi sesi, isterseniz özellikle de tam yerinde durdurdum ki tam ne demek istediği tam yerinde sizlere açıklasın arkadaşlar. Buyurun dinleyin.
Not all of you it isn't. But for me, if I had to only trade one setup and I had to wait for it and it had to be there in the chart or I did nothing, I would be trading the second stage distribution in my market maker sell model or my second stage accumulation in my market maker buy model. And that literally is taught in the core concepts. Like it's there. I'm not going to say exactly that, but it's the second stage distribution of either reaccumulation for longs or redistribution for shorts. So I'm looking for a market that's really designed to go lower. Everything's in my favor, and it's a clear market maker pattern where it's going to go lower, it's going to go higher.
Evet arkadaşlar. Şimdi kendisi aynen şöyle diyor. Eğer ki bana diyor sorsanız diyor en favori trade setup'ınız nedir diye diyor. Ben size bunun market maker buy veya sell modeldaki redistribution veya reaccumulation, yani eğer buy modelde ise second stage reaccumulation, eğer ki sell modelde ise second stage distribution'da trade girişi yaptığım yerlerdir diyor. Neden? Çünkü orada diyor low resistance liquidity run var diyor. Ama diyor bu modelin kesinlikle ve kesinlikle %90 bu modelin oluştuğunu emin olmam lazım diyor. Yani şimdi siz arkadaşlar bu özellikle MMXM modelinin bitmesine yakın olduğu zamanlarda zaten o bu MMXM modeliymiş dersiniz zaten. Yani bu MMXM modeli oluşuyor diye bir kanıya başlangıçta veya ortasında veya hatta ortasını geçtikten sonra bile varamazsınız. Ne zaman ki bu second stage distribution veya second stage accumulation evresine girdiğinde, bu buy modelde accumulation, onu da göstereceğim şimdi. O zaman ne zaman eminim ben bunun market maker model olduğuna diyor, o zaman diyor eğer diyor sell modelse diyor second stage distribution'da diyor trade girişi yaparım. Çünkü diyor low resistance liquidity run, yani karşısında duran hiçbir şey yok diyor arkadaşlar. Resistance yok diyor. Ve diyor bunlar quick and sudden, hızlı ve ani olur diyor. Hedefe diyor çok hızlı ulaşırsınız diyor. Bakın bu sell modelde second stage distribution'da, bu da buy modelde second stage accumulation'da. Bakın dediği yerler buy modelde burası, sell modelde de burası arkadaşlar. Yani hiçbir zaman karar erken vermiyoruz. Bu bir sell modeldir veya buy modeldir diye. Ben mesela önceki postlarımda, YouTube postlarımda, community kısmında veya videolarımda oluşma ihtimali var, MMXM oluşuyor gibi. Oluşabilir. Bakın kesinlikle bir şey yok. Çünkü emin olamazsınız arkadaşlar. Ne zaman ki bu oluşumun %80'lık evresine, bu second stage'e geldiğinizde o zaman tamamdır deme durumunuz var ve giriş yapma durumunuz var arkadaşlar. O yüzden size ICT'nin videosunu dinlettirmek istedim. İsterseniz önce bir buy modele bakalım, sonra sell modele. Bunlar birebir birbirinin aynısı arkadaşlar. Sadece simetrik olarak ters çevrilmiş halini düşünebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir original consolidation, bir konsolidasyon var. Asıl yani bu modelin ana teması bu konsolidasyona geri dönüş. İster buy modelde ister sell modelde bu konsolidasyona geri dönüş ana teması arkadaşlar. Burada oluşan özellikle buy modelde bakın öncelikle bir sell side curve'ünüz var. Konsolidasyondan ayrılıyor. Bir first stage distribution ve second stage distribution ki bunlardan sadece bir tanesi de olabilir. First yani bir tane stage de olabilir. İki tane olmak veya üç tane veya üç tane olabilir. Yani bunların sayısı önemli değil arkadaşlar. Çünkü biz başlangıca bakmıyoruz. Başlangıca ne zaman bakıyoruz? Eğer ki market maker model oluşup oluşmadığına bakmak için. Yani buradaki buy modelde burada kaç tane distribution oluştuğu çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi burada sell side of the curve, yani sell side tarafı Burası ve biz burada bir reversal bekliyoruz. Bu reversal nasıl olabilir? Bu reversal, bakın, bu high time frame'de, yani bir günlük olabilir, işte 4 saatlik, 1 saatlik zaman aralıklarında gelen bir likidite, önceki günün belki low olabilir, önceki haftanın low olabilir. Bunlardan yardım alaraktan arkadaşlar reversal bekleme, yani smart money reversal beklerken bunlardan yardım alıyoruz. Hatta ES'e bakıyoruz. Smart money SMT var mı, divergence, ona bakıyoruz. Market kırılımı var mı, ona bakıyoruz. Yani burada bir reversal'ın oluştuğuna kanısına varmamız lazım. Tamam, burada bir reversal oluşmuş. Reversal sonrasında bir first stage accumulation oluşmuş. Daha sonra second stage'e geçmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, bize neresi lazım? Birisi bize curve'ün second stage'e kalan olan kısmı lazım. Daha önce karar verip ya bu ben daha fazla para kazanayım, bu MMXM modeline çok benziyor deyip de arkadaşlar yanlış kanıya varmayın. Çünkü buradan geri dönebilir. Buradan mesela buraya kadar MMXM modeline çok benzeyip buradan geri dönebilir arkadaşlar. O yüzden second stage'e kadar beklemekte fayda var. Çünkü ICT'nin de dediği gibi ne zaman market maker modeli olduğunu anladığınız an o aldığınız trade çok mükemmel bir trade'dir. Benim en favori trade'imdir ve önünde hiçbir şey durmaz. Low resistance, yani ani ve quick olur ve konsolidasyona geri bir dönüş bekliyoruz arkadaşlar. Bakın, original konsolidasyona buy modelde bir geri dönüş bekliyoruz. Dikkat ederseniz şimdi bakın, sell modele geçeceğim. Bunun hemen hemen aynısı. Sadece isimler biraz değişiyor. Bakın, sell modele bakalım. Aynı bir konsolidasyonumuz var. Burada bir buy side curve'ümüz var. Sell side curve'ümüz var. Önceki modelin buy modelinin ters çevrilmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Burada distribution'du, bu accumulation oldu. Burada distribution oldu. Yani isimler değişiyor sadece ama ana temamız aynı, konsolidasyona bir geri dönüş arkadaşlar. Bunu bir curve gibi düşünün. Bu curve'ün konsolidasyona dönüşü gibi. Yani bu konsolidasyonun oluştuğu yere dönüşü hem buy modelde hem sell modelde inanılmaz kolay bir model arkadaşlar. Hiçbir şekilde kafa karışıklığı yapacak bir model değil. Çok net, zaten bu second stage'e geldiği anda tamam, bu bir market maker modelmiş zaten çok rahat bir şekilde dersiniz arkadaşlar. Ve bu second stage'deki trade girişi yaptığımız anda hedefimize çok hızlı bir şekilde önümüzde resistance olmadan ulaşıyoruz bu modelde arkadaşlar. Şimdi isterseniz size iki tane örnek göstereyim. Bir buy ile alakalı, bir sell modelle alakalı. Siz burada daha rahat anlarsınız. Öncelik modelimiz, birinci modelimiz buy modeli arkadaşlar. Bakın, burada çok uzaklara da gitmiyoruz. Bakın, bu 19 Mart, yani geçen hafta oluşmuş bir model.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Consolidation, original consolidation'ın ne kadar fazla bir konsolidasyon olduğunu görüyorsunuz. Ana temamız ne arkadaşlar? Bir reversal bekliyoruz ve bu konsolidasyona veya likiditeye tekrar dönüş bekliyoruz. Buradaki bizim original konsolidasyonumuz burası. First stage accumulation arkadaşlar. First stage, pardon, buy modelde distribution oluyor. Tekrardan gösterelim. Buy modelde burası distribution oluyor. First stage distribution, second stage distribution. Burada bir reversal var arkadaşlar. Bu reversal'a bakarken ister 2022 modeli isterseniz Turtle Soup, ister işte high trade'den faydalanma. Burada bir reversal olduğunu görüyorsunuz zaten. Ondan sonra oluşan first stage and then the second stage gördükten, bakın, second stage'den sonra bu buy modeldeki second stage accumulation, eğer ki burada trade girişi yapsanız arkadaşlar, ne kadar hızlı ve ani bir şekilde likiditeye ulaştığını görüyorsunuz. Bakın, bu hızı görüyor musunuz? Bakın ne zaman alınmış? 12.18, 12.53, yarım saatte 100 puanlık bir hedefe ulaşmış ki gerçekten çok hızlı. Aynı kendi ICT'nin söylediği gibi resistance'la karşılaşmadan hızlı ve ani bir şekilde likiditeye ulaşıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar net. Yani buraya geldiğinde aslında onun şu evreleri gördükten sonra bunun bir MMXM buy modeli olduğunu çok net bir şekilde bu safhada aslında görmeniz çok kolay arkadaşlar. Bir de sell modele bakalım. Bakın, bu da sell modelimiz, 15 dakikalık bu. Hiç fark etmez. Time frame önemli değil. 1 dakikalıkta da olur. 15, 4 saatlik, 1 günlük, hepsinde mantık aynı arkadaşlar. Bakın, bu bir original konsolidasyonumuz var. Bakın ne kadar uzun sürmüş bir konsolidasyon. First stage distribution, second stage distribution arkadaşlar. Ve bir market reversal var. Gördüğünüz gibi market yapısı bozuluyor. First stage distribution, pardon, burası ya, oralar isimleri ben genelde karıştırıyorum genelde. Çünkü hep birbiriyle hani distribution. Eğer ki sell modelde önce bir accumulation'ımız var. Bakın, accumulation, accumulation, distribution, distribution. Yani bunlar accumulation oluyor, bunlar distribution. Yani onlara çok takılmayın. Ben bile bazen karıştırıyorum. Sell modelde distribution, second stage distribution'da arkadaşlar girişimizi yapıyoruz. Buy modelde de second stage accumulation'da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın, burada trade girişi yaptığımızda ne kadar hızlı bir şekilde hedefe ulaştığını görüyorsunuz zaten. Hatta devamı da gelmiş. Gördüğünüz gibi mükemmel bir model. Büyük ihtimalle bir Ekonomi haberine denk gelmiş ve devamında çok daha aşağılara doğru inmiş. Zaten bizim hedefimiz tam buradaki sell side likiditesi arkadaşlar. Ve oraya gelmesi nereden baksanız belki 2-3 saat, yani çok kısa bir zaman aralığı sürmüş. Burada 15 dakikalık olduğu için kısa görünüyor ama gördüğünüz gibi hızlı bir hedefe ulaşma var. Arkadaşlar, bu iki örnek sonucunda ben fazla örnekler göstermeyeceğim ama benim videolarımda biliyorsunuz güne bakış, haftaya bakış olsun, trade açıklamaları olsun, bu tip modellerin örneklerini sıkça veriyorum zaten. Burada arkadaşlar kafa karışıklığı yapacak hiçbir şey yok. Diyebilirsiniz ki nereden biliyorsun burada reversal olduğunu? Zaten burada 2022 modelinin market yapısı bozulduğunu görüyoruz. Neden burada iki tane işte accumulation var? Bir tane de olabilir. Bakın, ona da kafanızı karıştırmasın. Burada bir akümülasyondan sonra da devamı olabilir. İki tane olmak zorunda değil arkadaşlar. Distribution'da her zaman second stage'i bekliyoruz ve hedefe çok hızlı bir şekilde ulaşıyoruz arkadaşlar. MMXM modeli dediğimiz gibi ICT'nin en favori setup arkadaşlar. Kendi ağzından söylüyor ve ben bunlara çok şahit oldum. Hem ICT'nin kendi trade'lerinde hem de benim aldığım trade'lerde bu model üzerinden çok güzel paralar kazanıldığını. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. MMXM modelimiz bu kadar. Lütfen sorularınız olursa çekinmeyin. Kafa karışıklığı olan yerler varsa sorun. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.